İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya da an itibariyle İbn Sina Hastanesi'ne geldi ve
Alçak, hain terör saldırısı girişimi e, Alim Reis ve Erkan kardeşimizle beraber onun mesai arkadaşlarının kahramanlıklarıyla önlendi. İki terörist etkisiz hale getirildi. E, şunu söylemek istiyorum. Terörü lanetliyoruz. Alçak, cani bu teröristler ve bunların arkasında olanlar kimse hiçbir zaman ama hiçbir zaman emellerine ulaşamayacaklar. Buna yürekten inanıyoruz. Devletimiz, hükümetimiz, aziz milletimiz kararlıdır. Biz bu sabah gerçekten çok büyük bir kahramanlığa şahit olduk. Hem e, görüntülerden hem arkadaşlarımızla e, istişarelerimizden net şunu anlıyoruz ki Alim Reis kardeşimiz ve Erkan kardeşimiz ve mesai arkadaşları bu saldırı girişimini hamdolsun akamete uğratmışlardır. Kendilerine minnettarız. Erkan kardeşimiz hafif yaralı. Onunla konuştuk. Geçmiş olsun dileklerimizi ilettik. Hem Sayın Cumhurbaşkanımızın hem de bütün aziz milletimizin ve bütün mesai arkadaşlarının selamlarını, geçmiş olsun dileklerini ilettik. Aynı zamanda da biraz geç gelmemizin sebebi Alim Erkan kardeşimiz az önce yoğun bakıma yeni geldi. Şuuru açık, kendisiyle orada hasbihal edildi. Doktorlarımızın nezaretinde güçlü, kuvvetli bir kardeşimiz. Ee, onun e, orta yaralı olduğunu e, söylüyor arkadaşlarımız. Ailesine bu müjdeyi verdik. Birazdan kıymetli eşi, annesi ve babası doktorlarımızın nezaretinde Alim Reis kardeşimize geçmiş olsun dileklerini iletecekler. Ee, burada hem Ankara Üniversitemizin kıymetli rektörü Necdet Ünüvar hocamıza, İbn Sina Hastanemizin kıymetli başhekimi ve bu bölümde çalışan bütün hekimlerimize, bütün sağlık çalışanlarımıza ben İçişleri ailesi olarak teşekkür ediyorum. Gerçekten ilk anından itibaren muazzam gayret gösteriyorlar. Her birine teşekkür ediyoruz. Ailemiz metanetli, e, duaları, dua istiyor bizden. E, Ekranları başında bizi izleyen bütün milletimizden. İnşallah hem Alim reisimizi hem de Erkan'ımızı buradan sağlık, sıhhat, afiyete kavuştuğu ve ailesiyle beraber elle tutuşarak evlerine biz göndermek istiyoruz. Ve süreç içerisinde de gerek rektör hocam, başhekimimiz Öncelikle ailesine ve ekranları başında bizi izleyen aziz milletimize ve bütün mesai arkadaşlarına sağlığıyla ilgili gelişmeleri an be an sizlerle paylaşacak diyorum. Teşekkür ediyorum.
Hayati tehlike yok değil mi Sayın Bakanım şu an? Yani iyiler.
Hafif yaralı ve orta yaralı dedik ve söyledik. Detayları gelişmelerle beraber Sayın Hocam sizlerle paylaşacak. Hepimize geçmiş olsun arkadaşlar. Sağ olun.
Sayın Bakanım, saldırıya e, üstlenmeyle ilgili acaba?
Emniyet Genel Müdürlüğü Jandarma Genel Barış yer misin?
Bakan Bey yoldaymış. Tamam. Yolda. Bakan yoldaymış Alican.
Tamamdır.
Şöyle sağ tarafa doğru gelirseniz abi. Alo. Ne yaptın? He, İbn Sina'dayım, değiştim ben onu.
Araç girecek ya, biraz sağ tarafa doğru geçin.
Bakan geliyor şimdi. Yok yok.
Canlı yok.
Canlı yok mu?
Yok. Şarjı yok cihazın.
Sabahın şunlar.
Abi çıkışta yapın ya. Soru cevabı. Anons mu?